Selam değerli kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Allah Allah, Allahu Ekber. Bismillah, Allah Allah, Allahu Ekber. Destur Allah, eyvallah, hu dost. Alemlerin Rabbi Yüce Allah'a hamdolsun. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bir kardeşimiz yine yorum yazmış. Daha önce de Mustafa Kemal Atatürk'ten bahsetmiştim. Orada delil belge getir demiştim. Bir de videonun son kısmında bir mesaj vermiştim. Kalbini görebiliyor musun? İftira attın ama onun kalbini görebiliyor musun? Hem seni ne ilgilendirir? Sen yargılamayacaksın. Yüce Allah yargılayacak. Sen o kısma girme, şirk işleme. Daha çok onu nasihat ediyorum videonun sonuna doğru. O da bugünlerde yazmış, belge getirmiş. Kendisine göre belge. Ben onu mu dedim güzel kardeşim? Nasihatı iyi dinle. Diyorum ki sana şirke girme. Şirke girme. Adamlar filmi çekmiş. Değil mi? Birçok film var. İzliyorsun, yorum yapıyorsun, ahlediyorsun. Onun üzerinde saatlerce konuşuyorsun. Maçlar olduğu zaman onun üzerinden saatlerce konuşuyorsun. Şu futbolcu şöyle de, şöyle de, böyle de diye konuşuyorsun. Saatlerce yorum yapıyorsun. Düşünüyorsun, aklediyorsun o tarafa gelince. Güzel kardeşim. Bir düşün, aklet ya. Ölen bir insanın şimdi imanlı mı gitti, imansız mı gitti? Bunu mu konuşacağız sürekli? Bunu mu tartışacağız? O zaman gidek mezarlığa ya. Gidek mezarlığa. Mezar taşına oturak. Ankara Karşıyaka'da, Karşıyaka mezarlığında veya İstanbul Zincirlikuyu mezarlığında kendimize bir mezar seçek, gidek, oturak. Çağatay kardeşim, oraya yorum yazmışsın, tamam iyi, aklet, düşün. Hadi gidelim o zaman. Yarın gidek. Gidek. Senin akla göre hareket edersek gidek. Hocam ne yapacağız oraya gidip de? Ha, söyleyeceğim sana ne yapacağımızı. Vardık gittik Zincirlikuyu mezarlığına. Adam ölmüş. Adamın biri ölmüş. otuz yıl olmuş. Öleli.
bin dokuz yüz doksan birde ölmüş. bin dokuz yüz doksan birde ölmüş ya. Okuduk. İsmini de okuduk, soyadını da okuduk. Sen bir köşesine geç. Ben de öbür köşesine geçeyim. Oturak orada. Konuşak. Bu adam imanlı mı gitmiş? İmanlı mı gitmiş? İmansız mı gitmiş? Sen oradan de ki imansız gitmiştir. Ben de buradan diyeyim ki imanlı gitmiştir. Sen tekrar söyle oradan. İmanlı gitmiştir yoksa imansız mı gitmiştir? Ben de oradan söyleyeyim. İmanlı mı gitmiştir, imansız mı gitmiştir? Bunun üzerine saatlerce orada konuşak. Durak. Birileri de gelsin bize baksınlar. Bunlar ne yapıyor der ya. Saatlerce bir saat, iki saat söyleyek. Sen de bu adam imanlı gitmiştir. O desin imansız gitmiştir. Sen de imanlı gitmiştir. O imansız gitmiştir. Öbür tarafta da yine aynı iki kişi var. Onlar da söylüyor. Onlar da gelmiş. Onlar da takip etmiş. Olur ya, bizi takip etmiş olabilirler yani. Onlar da gelsin. O öbürü de desin imanlı gitmiştir. Öbürü de imansız gitmiştir. Sen de saatlerce konuş. Bu adam imansız gitmiştir kardeşim. Ben de oradan söyleyeyim o zaman sana karşılık bu adam imanlı gitmiştir. Saatlerce bunu mu konuşak? Sen ameline bak kardeşim ya. Bununla ne alakası var ya? Bunu mu konuşacağız sürekli? Bunu mu tartışacağız? Herhangi bir mezara gidek o zaman. Sen de bu adam imansız gitmiştir. Aha belgesidir. Ben de belge çıkartayım, bu adam imanlı gitmiştir. Ya Yüce Allah'tan kork kardeşim ya. Bu insanlığa yakışıyor mu? Bu Müslümanlığa yakışıyor mu? Bu müminliğe yakışıyor mu kardeşim ya? Bunu akıllı bir adam yapmaz ya. Aynı şey ya. Mustafa Kemal Atatürk'e söylüyorsun ya. Ölmüş gitmiş. Bu dünyadan gitmiş. Şimdi tartışak mı kardeşim? Bu adam imanlı mı gitti, imansız mı gitti? Seni ne ilgilendirir, beni ne ilgilendirir? Güzel kardeşim ya. Allah'tan kork ya. İmanlı mı gitti, imansız mı gitti? Sen mi yargılayacaksın? Mahşerde sen mi yargılayacaksın? Senin imanın nasıl? Sen kendine bak bakayım. İmanın var mı? Tam imanın var mı? Kendini düzeltmeden başkasına bakıyorsun ya.
Bugün iman edersin, yarın bir bakarsın imanından dolu. Hiç belli olmaz. Senin imanın sağlam mı? Bir kendine bak bakayım. Ne kadar dayanabileceksin? Duracak mısın, duramayacak mısın? İmanlı mı gideceksin, imansız mı gideceksin? Senin ne zaman gideceğin de belli değil. Kendine göre, sana göre nereden bileceksin? Belki yarın öleceksin, belki elli sene sonra öleceksin. Bilemezsin. İmanlı mı duracaksın, imansız mı? Onu bile göremezsin, kestiremezsin. Bazı adamları gördük. yirmi yaşına kadar namaz kılan var ya. yirmi yaşına kadar ya namaz kılmış ya. otuz yaşına kadar ya. Allah'a inanmış. Ondan sonra şimdi bugünlerde adam ateist ya. İnanmıyor ya. Kur'an'a inanmıyor ya. Allah'a inanmıyor. İmanı gitmiş. İman etmiyor artık. Hadi sen de böyle olacaksan. Senin imanın sağlam mı bakalım? Daha kaç tane sınavlardan geçeceksin? Kalkmışın bir kardeşine imanlı mı gitti, imansız mı gitti? Bunu konuşacağız. Bunu tartışacağız. Kardeşim senin gibi değilim bak. Eğer öyle görüyorsan yanlış yapıyorsun. Halk güler kardeşim. Mezarlığa gittik, bu adam imanlı mı gitti? Sen diyeceksin imansız mı gitti? Ben diyeceğim imanlı gitmiştir. Sen diyeceksin imansız gitmiştir. Buna gelemem kardeşim. Bunu yapmam. Bu cahillik ya. Allah'tan korkarım. Yüce Allah'tan korkarım. Gitti mi gitmedi mi? İlgilendirmez. Yüce Allah yargılayacak. Sen kendi imanına bak. Kendi ameline bak. Sen nasıl gideceksin? Ona bak. Önüne bak. Başkasına iftira atana kadar. Belge getiriyor. Ben sana belge mi getir diyorum orada. Onun sonunda ne diyor bak dikkat et. Şirke girme diyor. Seni ilgilendirmez diyor. İnanır inanmaz. Yüce Allah yargılayacak. Sen oraya giremezsin, karışma. Yüce Allah'tan kork. Ben sana belge derken o belgeyi mi dedim sana? Hangi belgeden anladı sanıyorsun?
Peygamberimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisleri vardır. Birçok hadis vardır. Ama birçok hadiste sahih hadis değildir. O söyledi diyerek yazılmıştır. Halbuki o söylememiştir. Sahih hadis değildir. Sen şimdi o yazıları okudun getirdin. Delil bu. Bunu söylemiş. Hemen düşünmeden, akletmeden kabul edeceğiz, öyle mi? Mustafa Kemal Atatürk'ü ülkeye ihanet ediyor diye öyle bile laf çıkarttılar. Yaygara yaptılar. Halka yaymaya çalıştılar. Ülkeye ihanet eden birisi gibi gösterdiler. O yaşarken bile. Bunu bile yaptılar. Tam tersi kurtarmaya çalışıyor. Ama düşmanlar durmadı. Onun hakkında propaganda yaptılar. Ülkeyi batırmaya çalışsa, ihanet edecekse, o zaman onlara inansa insanlar ne olacak? Niye cepheye gitti? Kurtarmaya. Batıracak bir insan cepheye gider mi ya savaşmaya? Şimdi onlar yaygara yaptı, yalan haber yaptı diye inanacağız mı? Birçok hadis var. Uydurma hadisler var. Peygamber söyledi diyorlar. Hiç de alakası yok, söylememiş. Kur'an'a baktığın zaman öyle yok. Sen de getireceksin yazılı belge. Hani sana göre yazılı belge ya. O da belge. Kardeşim bunlarla ilgilenme. Şirke girersin. Bir kardeşin imanlı mı gitmiş, imansız mı gitmiş? Sen kendi imanına bak ya. Yüce Allah'tan kork. Şirke girersin. Tövbe et. Bu saatten sonra tövbe etmen gerek. Bir daha yapma. Saygılar kardeşlerim.